Bip. Bip.
Oo, araba, araba.
Şimdi biraz da sen sürmek ister misin Murat?
Murat sürecek, Murat sürecek.
Lütfen diyecektin.
Lütfen. İyi gezinmeler Muratcığım.
Sanırım bu araba senin için biraz büyük Muratcığım.
Damla sürüyor.
Çünkü Damla büyük, Muratsa henüz küçük.
Yaşasın, giyinmece oynama zamanı gelmiş.
Yaşasın.
Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Bugün ne olacağız çok merak ettim.
Belki de araba yarışçısı oluruz.
Hayır, bugün hepimiz bahçıvan olacağız.
Bahçıvanlık çok eğlenceli iştir Murat.
Yaşasın.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Aa, Damla, bu ne kadar güzel bir bahçe böyle.
Çiçekler, çiçekler. <laughs> Hadi bir daha yap, hadi, hadi.
Çok yaşa havuç kafa.
Sen de gör Damlacığım. Çiçekler beni her zaman böyle hapşırtır.
Ne kadar güzel kokuyorlar, çok sevdim.
Birkaç tane toplasana Lale.
Toplamasam daha iyi. Tekrar büyümeleri epey vakit alıyor biliyorsun.
Ama benim dünyamda öyle değil.
Aa!
Aa, vay canına.
Aa.
<laughs> Sevdim bu işi.
Reha, bak toprak.
İyi fikir. Hadi çukur kazalım.
Damlacığım, Lalecim, çabuk olun. Bunu görmeniz lazım. Acele edin.
Neden böyle heyecanlandın? Ne gördün orada?
Aa, kocaman.
Aa, kocaman.
Durun. Önce gidip bir kontrol edeyim. Siz bekleyin.
Çok yaşa.
Endişelenmeyin kızlar. Bu dev çiçeklerin hiçbir tehlikesi yok. <laughs> Tabii hapşırtmalarını saymazsak.
<laughs> Ay! Elime su damlası geldi. Yoksa yağmur mu yağıyor?
Hayır, şuradaki fıskiyeden gelmiş olmalı.
Ne kadar güzel değil mi?
Harika. Özür dilerim. Kazayla oldu.
Teşekkür ederim havuç kafacığım.
Rica ederim Damlacığım.
Aa,
Ne oldu?
Çiçekler biraz daha büyüdü.
çok yaşa.
Bak hala büyüyorlar.
Fıskiyeden gelen su yüzünden büyüyorlar galiba. Onları tekrar ıslatır mısın havuç kafa?
Aa, haklısın. Su deyince büyüyorlarmış.
Hadi gel diğer çiçekleri de büyütelim.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.